Memleketimin güzel insanları. 6 Nisan Boğazlıyan'dayız. Memleketimden haber var. Başkanımın yanındayız. 5 Nisan Avukatlar Günü. Bütün avukatlarımızın Avukatlar Günü kutlu olsun. Öncelikle Esra ve İlayda'nın. Başkanım kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasılsınız başkanım?
Gayet iyi. Gayet iyi. Vallahi şükür. Sizler de iyisiniz inşallah.
Biz de iyiyiz başkanım.
Ben de bu vesileyle avukatlarımızın günlerini ben de kutlayayım. Biz kutladık.
Allah razı olsun başkanım.
Bütün avukatlarımızın Avukatlar Günü kutlu olsun.
Evet başkanım. Niye geldik? Niye Boğazlıyan'dayız? Boğazlıyan Haber Gazetesi yerel haber yapmış. Zaten yerel haber. Hakikaten güzel şeyler var Boğazlıyan'da başkanım.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz? Yani 160 milyon dolarlık bir yatırım var ve hayaliniz olduğunu söyleniyor.
Evet. Var. Evet. Organize sanayi bölgesi bizim hayalimiz. Ama gerçek oldu. İlk önce hayal etmek lazım. Biz hayal ettik. Hayallerimizin peşinde koştuk. Gece gündüz çalıştık ekibimizle, arkadaşlarımızla beraber. Organize sanayi bölgemizi kurduk. İlk etabı bitti. İlk etabı 1071 dönüm. Yaklaşık 153 milyon dolarlık yatırım var. 39 fabrika, 39, 34 şirket hepsi tamamlandı. Şimdi organize sanayi bölgemizin ikinci etabına geçtik. Organize sanayi bölgemizi inşallah onun haberleri burada yok da daha. Organize sanayi bölgemizi 3650 dönüme çıkartıyoruz. Toplam 100 tane sanayi parselimiz olacak büyük. Yani bu 153 milyon dolar inşallah 500 milyon dolarları, 600 milyon dolarları bulacak.
Boğazlıyan hakikaten Yozgat'ın İç Anadolu bölgesinin en büyük ilçesi olmaya aday diyeceğim. Zaten şeker fabrikamız var.
Evet.
Yani gelişime açık, arazisi büyük.
Var.
Yani konum olarak tarımcılık
İyi.
üst seviyede. Güzel şeyler olacak başkanım. Her zaman söylediğim gibi.
İnşallah.
Peki başkanım, Gökhan Coşar kimdir?
GökhanCOŞAR Boğazlıyanlı bir vatandaş.
Vatandaş derken.
Evet. 1974 yılında Boğazlıyan'da doğdum. İlk ortaokulu, liseyi Boğazlıyan'da okudum. Üniversiteyi Uludağ Üniversitesi'nde İktisat bölümünde bitirdim. Evliyim, 3 çocuk babasıyım. Doğduğumdan beri Boğazlıyan'dayım. Burada ticaretle uğraşıyorum. Şu anda belediye başkanıyım 4 yıldır. Elimden geldiği kadar memleketime hizmet etmeye çalışıyorum.
Ama zor bir iş.
Zor bir iş ama keyifli bir iş. İsteyerek yapmak lazım her işi. Biz isteyerek yapıyoruz.
Bütün yapılan işlerde zaten isteyerek yapıldığı zaman.
Aynen aynen. Severek yapmak lazım. Biz işimizi severek yapıyoruz. Bu göreve bilerek talip olduk. Hayallerimiz vardı. Arkadaşlarımızla beraber hayallerimizin peşinden koşuyoruz. İnşallah Boğazlıyan'ın layık olduğu yere getireceğiz.
Temennimiz o şekilde.
Eyvallah.
İnşallah da gelecek başkanım.
İnşallah.
Peki sıkıntılarınız var mı başkanım? Yani bir su sorunu olduğunu biliyorum Boğazlayan'la ilgili.
Yok, Boğazlıyan'da şu anda su sorunumuz yok.
Çözdünüz.
Tabii çözdünüz derken eskiden beri yok. Yani yaklaşık bir 4-5 yıldan beri yok. Bizim göreve geldiğimizde biliyorsun Çandır'dan ve Uzun'dan hatlardan sularımız geliyordu. Biz de başvuru sattığımızda eski kuyularımız vardı. Sağ olsun eski başkanımız oraya sondajını yaptırmış. İşte biz elektriklerini falan çektirdik, borular değiştirdik, hortumlarını değiştirdik falan. Şu anda oradan da suyumuz geliyor. Sadece yazın böyle bir hafta 10 gün bir sıkıntımız var. Ama şu anda yeni kuyu çalışmalarımız var. İnşallah hem Başhoruz bölgesinde hem Boğazlayan merkezde kuyularımız var. Geçen bir tane Boğazlayan merkezde kuyu vurduk. Yaklaşık saniyede 30-35 litre su bulduk. Şu anda tahlile gitti. İnşallah o geldiği zaman su sorunumuz da tamamen çözülecek. İleriye yönelik.
Başka sorunlar var mı peki başkanım? Yani geldiğiniz zaman bugün belediyeye gelmeseydim yani bu olmasaydı dediğiniz sıkıntı yok.
Yok yok. Bizde pişmanlık yoktur. Mücadele vardır. Yani olumsuzluklar illaki olacak. Şimdi şöyle düşünelim. Bir insan iş yaparsa problem yaşar. Evde oturan adam bir problem olur mu?
Bu olmaz.
Ticaret yaparsa problem olur. Çalışırsa problem olur. Koşturursa problem olur. Proje yaparsa problem olur. Yani biz problemi seviyoruz. Problem olması lazım.
Evet.
Problem bizim çalıştığımızın, arkadaşlarımızla beraber koşturduğumuzun bir neticesi diye düşünüyorum. Öyle bir günde olmadı yani. Bugün keşke gelmeseydim, lanet olsun falan gibi şeyler olmadı.
Bir de başkanım yani organize sanayi bölgesi tamam, şeker fabrikası tamam. Bir de hayvan pazarı. Bence Şarkışla'dan biz daha büyüğüz. Yani hayvan bakımından da gelen sayı bakımından da. Bunu Cuma'ya aldınız. Bence güzel yaptınız. Bakmak görmek farklı bir şey tabii.
Evet.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz başkanım yani?
Şöyle hayvan pazarımız bizim bahsettiğim Türkiye'nin en büyük hayvan pazarlarından biriydi. Fakat son 10-15 yıldır yapılan yanlış yönlendirmeler, inşaatın uzaması falan derken hayvan pazarımız bir güç kaybetti. Şarkışla çok kuvvetlendi bu anlamda, pazar anlamında. Çok da büyük bir pazar. Kırşehir de çok büyük bir pazar hemen yakınımızda. Bizim günlerimiz çakışıyordu yani Şarkışla'yla. Şarkışla özellikle küçükbaş hayvanda çok önde. Yani bunu kabul etmek lazım.
Yani kangal olduğu için
Tabii pazar da çok geniş. Yani pazarı da büyük. Hem alan olarak geniş pazar bizden hem gelen affedersiniz hayvan sayısında çok aşırı fazlalıklar var. Biz de bunu o çakışması diye bir gün geri aldık. Cuma günü oldu. İyi olduğunu düşünüyorum. Sayılarda falan biraz artışımız var. Giriş çıkışlarda falan artışlarımız var, kayıtlarımız var ama gözlemleyebiliyoruz.
onu gözlemleyebiliyorsunuz zaten.
Şimdi işte biliyorsun tüm Türkiye'de hayvan pazarları kapalı hastalıktan dolayı. Açıldığı zaman yine cuma devam edeceğiz ama uygulamayı biraz değiştireceğiz. Yani saatleri biraz ileri kaydıracağız. Kapanış açılış saatlerini. Hayvan pazarımızı çok önemsiyoruz.
Hayvan pazarımızın bölgesel bir katkısı olduğuna inanıyoruz. Bunu da inşallah daha iyi bir noktaya getireceğiz.
Zaten kimse inkar edemez başkanım. Hayvan pazarının Boğazlıyan'a da büyük bir katkısı var. Gelen olsun, yani giden olsun diyeyim.
Var var tabii. Tabii var var.
Eğitime önem veriyorsunuz başkanım. Yani sosyal medyada fazla bir şey bulamadım ama hakkınızda.
Evet. Evet.
Eğitime harcanan her kuruşun geleceğimize ışık tutan en büyük yatırım olduğunu düşünüyorsunuz.
Aynen. Düşünüyorum.
Bu konuda da yatırım yapıyorsunuz zaten.
Şöyle ilçemizdeki eğitimi en üst seviyeye çıkarmak için mücadele ediyorum. Çocuklar bizim geleceğimiz. Eğitim olmazsa, öğretim olmazsa hiçbir şey olmaz. İşte ilçemizde bir fen lisemiz yoktu. Bunu yaklaşık 1-2 yıl mücadelesini verdik. Arkadaşlarımızla, ekibimizle, büyüklerimizle beraber. Şu anda ilçemize Boğazlıyan'a bir fen lisesi kazandırdık.
Çok güzel başkanım.
Boğazlıyan Lisemiz, Boğazlıyan Kaymakam Kemal Bey Anadolu Lisemiz şu anda fen lisesi oldu. Tabelamızı taktık. Önümüzdeki sene 60 tane öğrenci alarak başlayacağız. İnşallah ilerleyen süreçlerde de yeni bir fen lisesi binası yaparak daha güzel bir ortamda eğitim öğretime devam eder. Yine ilçemizde birkaç tane okulumuzu İRKAP kapsamıyla yaptırdık. Şimdi ilçemize 2 tane yeni okul kazandırdık. Bunlar biri 12 ders, biri 8 ders. Bunlar sıfırdan okullar. Yani var olan okullar değil, yeni okullar bunlar.
Evet.
Bunları yaptık. Aynı zamanda hem sağlık meslek lisemizin hem METEM'in organize sanayi bölgesinden dolayı bunların da içeriğini doldurarak mı desem ya da işte altyapılarını iyi bir şekilde oluşturarak mı desem, bunlar da organize sanayi bölgesinde ara eleman yetiştirme ve yetiştirdikleri elemanların iş bulması açısından da onlarla da sıkı bir çalışmamız var. İşte kreşimiz var. Var da var da işte aklıma gelmiyor yani. İşte biraz da Ramazan, kusura bakmayın. Onun da biraz etkisi var.
Bu sırada biz de çalışmadık. Yani bazı şeyleri atlayarak geçiyoruz. Yani oradan giriyoruz, buradan çıkıyoruz ama hakikaten ülkemiz 6 Şubat'ta kötü bir döneme girdi. Yani sürece girdi. Başkanım bu süreçte Hatay'ın Hatsa'daydı. Sürekli oradaydınız başkanım.
Kırıkhan.
Kırıkhan'da, Hatsa değil.
Kırıkhan. Şöyle biz Yozgat valimiz Hassa'daydı. Biz de Hassa'da Sayın Valimizin yanında görev aldık, yanında görev yaptık ama biz esas Kırıkhan'da çalıştık. Kırıkhan'da konteyner kentler yaptık. Boğazlıyan Belediyesi olarak paydaşlarımızla birlikte 4 tane konteyner kent yaptık. Bir tanesi Kırıkhan merkezde, bir tanesi Kırıkhan'ın bir köyünde, bir tanesi Kırıkhan'ın bir köyünde, bir tanesi Hassa'nın bir köyünde.
Evet.
4 tane yaptık.
Bize zor geliyor başkanım. Yani buradan bunları konuşmak belki şey ama orada olmak, yaşamak nasıl yani?
Şöyle çok farklı, yani orayı görmek lazım. Orada biz ilk gittiğimizde her taraf bir dram. Yani Herkeste bir dram vardı. Bunu özellikle altını çizerek söylemiyorum. Devlet gittiğimizde oradaydı. Bütün ekip ekipmanlarıyla. Yiyecek sıkıntısı falan yoktu ama tabii her taraf yıkılmış, harap olmuş. Altyapı hasar görmüş. Su yok, kanalizasyonlar hasar görmüş, akıntılar yok. İşte bir belediye düşün, işte Kırıkhan Belediyesi. 100 personeli var, örnek olsun diye söylüyorum. Bunun yarısı vefat etmiş. Kalan yarısı, kalan müştekisinin her birinin bir acısı var falan. Yani hizmetlerde kendi yöresel aksamalar oldu.
Kendi içinde
Bunu da işte hükümetimiz valileri orada ilçelerle, valileri oradaki yerlerle eşleştirerek, illerle eşleştirerek de bu sorunu çözdü zaten. Orada görmek lazım, yaşamak lazım. Ama biz orada yaptığımız işten dolayı çok mutluyuz. Ben her zaman söylüyorum. Ben şu anda 48-49 yaşındayım. Umre'ye falan da gittim. Bir sürü işler yaptım. Belediyede çalıştım. Özel sektörde çalıştım. Kendi işlerimi yaptım. Herkes gibi benim de bir hayatım oldu. Hayatımdaki en mutlu olduğum o dönem 20 gün orada kaldığım dönem. Severek yaptım. Çok mutlu oldum. Bunu söyleyince insanlar bazen yanlış anlıyor ama ben en çok o hayatımdaki o 20 günü çok önemsiyorum.
birilerine dokunmak hakikaten farklı bir şey başkanım.
Çok farklı bir şey.
Yani yardımcı olmak, yani o hissiyatı da almak çok farklı bir şey.
Çok farklı bir şey. Kesinlikle. Evet.
Aldığınızı düşünüyorum ben.
Aynen.
Çalışma Bakanlığı'ndan istihdam ödülünü almışsınız. Maliye Bakanlığı'ndan vergi ödülü.
Evet.
Bozok Üniversitesi'nden girişimcilik ödülü almışsınız.
Evet.
Bu konularda
Bunlar özel hayatımda, yani belediye başkanı olmadan önce. Evet.
ama çok farklı şeyler bunlar da.
Doğru.
Yani insanın
Doğru.
gururlanması gereken, yani böyle genişlemesi gereken diyeyim. Böyle ödülleri herkes alabilmek, herkese nasip etsin diyeceğim ama
Evet. İşte mücadele ettik, çalıştık. Sağ olsunlar biz de layık gördüler o günün şartlarını. Hatta birkaç defa beni sempozyuma falan davet ettiler orada. Oralarda da konuştuk falan ama dediğim gibi yani bunlar belediye başkanı olmadan önce kendi özel hayatımda yaptığım hem gerek ticari gerek diğer faaliyetlerden dolayı bize layık görülen ödüller. Ben de buradan teşekkür ederim. Bunları bize layık gören hem vatandaşlarımıza hem yöneticilere teşekkür ediyorum.
iş hayatında inşaat, akaryakıt ve tarım yöneticilik yaptınız diyoruz sosyal medya.
Evet. Evet.
Aile Grup Şirketi'nin yönetim kurulu başkanlığını yapmaktasınız hala.
Evet. Yok, belediye başkanı olduktan sonra yapmadım. Onlar artık kendileri kendilerini idare ediyorlar yani.
Hayır. <laughs>
Ama tabii zaman zaman bir araya geliyoruz. Kısa dönemlerde toplantılarımız oluyor. Onlar da sonuçta benim kardeşlerim, kanım, canım, her şeyim.
Peki
Abilerim, amcalarım. Onlarla da oturuyoruz, konuşuyoruz. Ticareten olsun, gerek siyaseten.
iş servisini yapıyorsunuz.
Tabii istişaresini yapıyoruz.
Hayırlısı diyeceğim başkanım. Hakikaten güzel şeyler olacak.
İnşallah.
Önümüzde genel seçimler var. Bu konuda bir şey diyecek misiniz?
Var. Ben bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Ben tarafım. Ben AK Partili bir belediye başkanıyım.
Recep Tayyip Erdoğan'ın Sayın Cumhurbaşkanımızın bu seçimi ilk turda alacağını buradan da ilan etmek istiyorum sizin aracılığınızla. Seçimler Tayyip Bey açısından çok rahat geçeceğini düşünüyorum. Allah devletimize, milletimize hayırlısını nasip etsin. Hayırlısı neyse olsun diyelim.
Öyle demekten başka da çaremiz yok zaten.
Tabii. Evet. Evet.
Her şeyin hakikaten hayırlısı.
Evet. Evet.
Herkesin Allah kalbine göre versin diyeceğim.
Amin. Amin. Teşekkür ederim.
Bu sırada kanalımıza abone olup yorum yaparsanız da seviniriz. Yakın zamanda başkanımız canlı yayını alacağız. O sırada siz de iştirak edebileceksiniz. Ben böyle son vereceğim diyeceğim başkanım.
Tamam.
Bilebilmek aslında diyor bütün mesele. Çok sevebilmek, dürüst olabilmek, saygı duyabilmek, kıymet bilebilmek, yok sayabilmek ve gülüp geçebilmek.
Değil mi? Bazen gülüp geçmek lazım. Katılıyorum.
Allah bu gülüşünüzü yüzünüzden eksik etmesin başkanım.
Allah razı olsun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Baktığınız yer aydınlık, gününüz her daim güzel olsun.